Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَٰلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. Bu ayet-i kerime, yani herhangi bir konu hakkında anlaşmazlığa düştüğünüzde, herhangi bir konu hakkında tartışmaya düştüğünüzde biri birinizle onu Allah'a ve Resulüne götürün. Bu sizin için netice olarak ve sonuç olarak daha hayırlıdır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim cihan şümüldür. Artık bundan sonra kitap gelmeyecek. Kur'an-ı Kerim son kitaptır. Eğer sadece Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı dönem için geçerli olsaydı, haşa, o zaman Kur'an-ı Kerim'de bir anlam bozukluğu var demektir. Bu ayet bu işin böyle olmadığını bize söylüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra nasıl olacak? İşte onun siretine götürün. Onun sünnet-i seniyesine götürün. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siretini, sünnetini, hadislerini bilmek durumundayız. Bakınız, Üstad Mevdudi Rahimullah şöyle bir açıklama yapıyor. Tarih boyunca Peygamberler ve Tevhid Mücadelesi kitabında diyor ki bu iki unsur, yani Kur'an ve sünnet et ve tırnak gibidir diyor. Biri birinden ayrılmaz. Ki bunları biri birinden ayırırsak ne dinin gerçek anlamını kavrayabilir ne de doğru yolu bulabiliriz. Eğer Kur'an ve sünneti biri birinden ayırırsak biz bu dini mubini doğru bir şekilde anlayamayız. Doğru bir şekilde kavrayamayız.